Alpler! Pusat kuşan! Yola revan!
Yaklaşacak olanlar maskelerini düzeltsinler.
Al bayrakım, nöbet devran!
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu al bayrak sendedir karındaşım.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu al bayrak sendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak, pusatım gök girsin, kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak, pusatım gök girsin, kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola!
Amin.
Alpler! Pusat kuşan! Yola revan!
Abi çıkamıyoruz mu?
Evet.